Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar yine solodayım çünkü tek başımayım ki solo oynuyorum. Arkadaşlar bu arada hemen rakip gelmeden şöyle bir yatağımı kaplamak istiyorum. Çok malzeme çıkan bir haritada Dragon Star mıydı? Neydi o haritanın adı? Bu haritanın adı. O harita ne ya? Heh, tamam, o tarafa rushlıyor. Biz de o zaman rakibe doğru rushlayabiliriz arkadaşlar. Bu arada daha fazla Bed Wars'lar gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Bed Wars'çu reislerin mutlu olduğunu düşünüyorum. İnşallah yanılmıyorumdur. Aa. Abi bizim komşuya gelmişler. O yüzden ben şöyle yapacağım. Bir koruma geliştireceğim. Ee, bir kazma, balta bir şeyler de alabilirim. Emin değilim ama öncelikle şöyle bir bu çatışmaya girmeden önce korumayı geliştirmek istiyorum. Ve şimdi kılıç, gerisine blok. Abi Aqua var. Aqua gitmiş. Demek ki bizim komşu Aqua'yı hüpletmiş abi veya Aqua'nın komşu. Niye bunlar böyle çapraz araçlamışlar anlamadım. Yellow. Yellow kardeş. Aqua'yı sen mi hüplettin bilmiyorum ama ben de sana geliyorum ona göre. İnşallah tabi. Hayır. Hayır. Abi şöyle bir şey yapmam lazım. Çabuk olmam lazım ve de. Canım çok az. Lan bu kırılmış lan. Lan bu herif kırılmış. Allah kahretmesin Deniz, bir kafayı gö gözünü aç da bir bak ya. Ha, blok koyarak geliyor. Tamam abi geliyor geliyor. Sakin sakin sakin. Arkadaşlar olabiliyor böyle amatörlükler. Herifi şurada bir kılıç kalkanıyla karşılayacağız. Bu da A D Ş'yle yaptığını bilmiyor tabii, öyle oynuyor işte. Yani nereden bilsin adam. Şöyle bir yatağı bir tık daha kaplayalım. Köprü fight'ta düşmedik kardeş. Çoğu zaman da düşüyordum da işte. Bu sefer şansa düşmedik. <laughs> Şimdi ikiye ne geliştirebilirim? Fırın geliştirebilirim abi. Oyu zırh da alabiliyorum. Zırh al, kılıç al, blok al. Şuradaki arkadaş da bize gelecek. Mavi, blue. Blue kırılmış ama her an gelebiliyor. Tamam abi süper. Şimdi fırını geliştirdim, iyi mi ettim kötü mü ettim orasına bakacağız. Aqua o tarafta. Yani Aqua gitti. Ben buradan abi mavi red'e doğru full rushlıyor. Hatta kırdı. Ben bu savaşa bir dahil olayım. Tam ama e, şöyle şöyle gideyim. Base'ime de dümdüz böyle düz ayak yolda yapmayalım diye düşünüyorum. Aslında ben şu merdiven alma işine başlamam lazım arkadaşlar. Niye ben şu an fall demeye çalayım değil mi? Şimdi demir kılıç al. Blok al. Şunu biri al. Bu tarafta kırılan arkadaşlar vardı. Red, blue bak mesela red'i bitirmiş. Şimdi huzur içinde geliyor buraya. Tamam mı? Selam Aa, abi korumasıdır, şarpmasıdır. Herif yürüyen büyü. Yürüyen büyü olarak geliyor.
Köylünün içine dursa belki bana vuramaz. Sıfır mı? Ha on mu? Onda imkansız kardeşim. Oha, koruma iki üç mü yaptın? Ne yaptın ya? Vallahi onda bana imkansız gibi geldi ya. Biraderim. Bir bomba alacağım abi. Ortaya gidiyor. Abi bütün ee, çakır takır vurdum. on canı kalmış. Ben hani öldürmeye yakın olduğumu düşünürken. Arkadaşlar benim ya bir koruma daha ya bir sharpness geliştirmem lazım. Hiç yani sinek e, ısırığı gibi oldu herife resmen. Herif ortaya yana yana geçti. Tamam, benim orayı saldı. Ben de bu sırada biraz gelişeyim. Şöyle şuradan al bakayım. Hatta şuradaki base'e de geçip oradan da biraz malzeme alayım arkadaşlar. Ee, ne için gerekli buradaki malzeme? Bomba falan. Hop şöyle geçtim, tamam. Şimdi buradan hızlı bir şekilde sharpness abi. En azından vurduğumuz böyle hissetsin. Şu. Yapma bunu. iki, üç, dört. Ee, iki tane altı elma. Gerisine blok alalım. Şunları da at yedi. Tamam. Şimdi geri base'ime doğru dönüyorum. Maviyi gözden kaçırmamam lazım. Ya harbi iyi oynuyor ya da işte benim e, bir şeylerim gelişmediği için o biraz benim için kötü oldu. Bir taneye de aga be. Ulan Blue senden alacağım. Disconnect oldu da çıktı. bir ve bir kaldık arkadaşlar White'la. Şimdi White'ın bir de yatağı da yok. Şöyle bir şey yapıyorum. Arkadaşlar. Bomba alıyorum. Lan bomba aldım ya sanki. Sağa sola da bakar olalım da. Ortaya gidip yerini bulacağım herifin abi. Şunu üçe al o zaman. Bir iki tane bombayla gitmek istiyorum ama. iki tane. otuz dokuz. Bir tane daha. Hop kırk, hadi bakalım. Bir bomba daha. Abi şöyle bir şey yapacağım bir de. Bunları base'e bırakacağım ama. Tamam. Bombayı almayı unuttuk. Okey. Şu an iyi durumda olduğumu düşünüyorum. White. Görmeye bakalım. Blok yok, blok yok, blok yok. Gelse sağa sola blok koyardı diye düşünüyorum. Şuradan yukarı çıkacağım. White'ın base'ini gördük. Şöyle kafayı yukarı bakarak şey yapalım da tamam. Yine beklediğimden kısa sürdü abi. Yani yendik anlamda demiyorum. Herif bizi şu an elese bile kısa sürmüş olacak resmen. Kompasla yerini bulacağım. Orta yeni de toplanmış. Bak size bir şey diyeyim mi? Bize gidiyor da olabilir. Ama çok çakalca beklemesi lazım. Onu da sanmıyorum. Bir şey oldu. Diamond Generator. Aha gördüm. Aha kardeşim. Ben kardeşime şöyle bir hop. İnci mi atacaksın lan? High ground'ı, high ground'u verme. High ground'u vermemem lazım. Verdik. Bombama güveniyorum şu an açıkçası. Birazcık takip edeceğim arkadaşlar. Bunun dibine giderek high ground bunun elindeyken.
Hop. Tam herifi vuracağım. Amacım herifi vurmaktı. Vurdu mu bilmiyorum. Aa, yana geçiyor. Abicim sen şu altı elmanı bir ye. O tarafa giderse hiç kovalamam ya. Şuraya ha. Bu herif biliyorum. Lobide gördüm. Dört mü? Ulan tek vuruş ya. Tek vuruş ya. Abi hiç moral bozmak yok. Tık tık tık. İşte bu. İşte bu. Hiç moral bozmaya ne gerek var? Deli gibi malzeme çıkmış zaten base'den. on yedi altı elma yedi yenice. Koruma bir tık daha geliştiririm. Çıkarsa bombalarım. Çünkü abi bu e, bayağı çatır çatır avladı herif bizi. Çünkü korumamız demek ki kötü. Okey. Geliyor, gördüm. Hissettim. Hop. Hadi bebeğim. Abi. High ground, high ground. Hop. Kır yatağı kır. Ne oldu lan Cücük Rambo ha? İşte bu Cücük Rambo. Cücük Rambo. Yes. M V P Plus'mış bu arkadaş sanırım. Ama eledik. Ben kaç kill aldım ya? Doğru düzgün kimseyle de karşılaşamadık. G G. G G my dude. Çok güzel bir oyundu arkadaşlar. Bana öyle üç kill'de bile değilsin diyor. Oğlum sağımı solumu bitirdim. Ne yapayım kardeş? <laughs> Ya sen kendi çok kill aldı. Arkadaşın kendi aldığı kill de dört arkadaşlar. dört. dört <laughs> benim kaç killim var? Yandakini öldürdüm bir. Yandakini iki kere öldürdüm herhalde. Bir de bunu öldürdüm iki. Bak en kötü ihtimalle şu an en az iki kill. Benden iki kill daha fazla almış. O iki kill'in biri de ben zaten. Onu da çık. <laughs> Ee, kaç kalıyor? üç. Benden sadece bir kill fazla almış. Diyor ki toksik işte arkadaşlar. Yediremiyor yenilmeyi. Yediremeyince böyle işte şurada bile değilsin. Böyle bile değilsin. Öttürdük oğlum. Öttürdük. Seni ötüm ötüm öttürdük koçum. Neyse bak bizi toksikliyor arkadaşlar. Bize toksik bir insana dönüştürmeye çalışıyor. Yapmamamız lazım bunu. <laughs> Şu üç. Şu, tamam. Balta da alırım. Abi. Acaba hata mı ediyorum? Çok mu geç kalıyorum ya? Millet dur abi, bir tane T N T için ekstra bir tane de T N T alabilir miyim? Aa, gri düştü. Hadi oğlum. Ya yok, T N T falan almayacağım bu arada ben ya. Düşündüm de. Abi dur lan. <laughs> Mouse yan tarafa geçti. Eminim ki sadece aynen şurada kaplamıştır. Şöyle. Bu haritada e, çapraz araçlanır. Herif doğru yapıyor. Ama onu bilmeyip de yan araçlayan da olabilir. Bize doğru yani. Gri tekrar. Aa, ortaya doğru gitmiş. Herif bize aslında gelmemiş. Fark eder mi kardeş? Benim saha sınırlarımı işgal etti sayıyorum ben bu arkadaşı.
Kardeşim. dört. Tamam, canı gitti bayağı. Kardeşimizin canı bayağı gitti. Oy yes. Abi hemen şöyle yapıyorsun bak. Bir süre. Hule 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 diyecek. Hule dotu mame diyeceğiz biz de ona. Yes. İlk rakibi kolay bir şekilde eledik. Abi biraz şans yani hani. Bak iki kill aldık buradan sonuçta. Kill biraz şans. Önemli olan final kill almak koçum. Yoksa spam kill yaparak beş bin kill de alırsın. Mesela bizim bir ara üçlü bir oyun oynamıştık arkadaşlar. Onun hesabını bile yanlış yapmışım. Daha çok kill almışız aslında. Ee, yaklaşık sekiz kill falan alıyoruz sanırım. Toplam on iki kişi var zaten. Biri biziz. on bir. Yani üçte takım arkadaşım yani çıkar. Kaç kalıyor? Abi dur şuradan ortaya gideceğim. Yok lan on altı üçlü doğru üçlü de üçer takım var. üç yani ben ve takım arkadaşlarım üç kişi arkadaşlar. dokuz kişi kalıyor. sekiz final kill almışız. Yani dokuz kişinin sekizini biz öldürmüştük. Öyle hatırlıyorum. Yani bence bu şekilde oyuna ben e, derim ki hani güzel oyun. Öldürebileceğin dokuz final kill'in sekizini almak bence e, mükemmele yakın bir kill sayısıdır. Diğer türlüsü bence spam kill'e girer abi. Yani spam kill'e girer dediğim çok da önemli değil ama rakip güçlü rakiplerse o ayrı. Bak güçlü rakiplerse o tekrar tekrar öldürdüğün insanlar o başka, o başka kardeşim. Hayırdır kardeş? Hayrola rüyanda mı gördün bizi? Birader. Green. Green duruyor. Şimdi bir sürü blok alalım. Abi yan tarafı mı bitirmiş de geliyor? Direkt oradan rushlamayı tercih ediyor o. Evet. Tamam biz de bu arkadaşın başladığı olayı devam ettirelim. Belki de komşusu bile duruyordur. Yok durmuyor abi. İki tarafı da bitirmiş geliyor bize, tamam. Şimdi. Kendimiz... O bana bo bomba atacak bu arada. İntikam almaya çalışacak. üç, iki, bir attı bombayı. Şuradan koşarken atacak. üç, iki, bir. Ule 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 ule. Yok atmadı. Hop hadi güle güle bebeğim. Arkadaşlar şu şöyle bir şey yapıyorum. Herif iyi oynuyor abi bak. Öyle dalgaya alacağımız bir rakip yok ortada. Bir şeyler yapmam lazım. Abi çok güzel bir taktiğim var ama. Tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. üç, iki, bir.
Tuttu be! Tuttu, fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zam. İşte bu. Niye şımarıyorum bu kadar bilmiyorum ama on numara kildi.
TUTMADI mı?
Tuttu be! Oy arkadaşlar birkaç gün arda arda Bed Wars çekince eski performansımıza bir tık daha yaklaşıyoruz gibi geliyor bana. Biraz daha blok. Şunları geliştir. Oh be, süperdi. Süper kildi. Şimdi ben yayı bırakacaktım lan. Niye aldım ki? iki. Tamam, şimdi kim kalmıştı arkadaşlar? Ee, White mı? White'ı gördüm. Benim base'e doğru gitmiyordur umarım. Arkadaşlar çok güzel taktik yap. Bak hem yolu patlatıyoruz bize, zaten gidemiyor. Yol zaten uzak. Ortayı topluyor. White ortayı topluyor. Yapma bunu abi. Bak işte demin çocuk diyor ya bize kaç kill aldım bilmem. E biz de şimdi bir sürü kill alıyoruz da ne oluyor? Herif bak ortayı topluyor. Totti fırlattı kalbimi. Herifin base'i nerede? Gördüm. Hop. Ortaya nereden gelmiş ama bu arkadaş? O çok belli değil. Arkadaşlar bu base'ine dönmeden ben bunu base'ine giderim abi. Çünkü niye biliyor musunuz? İki tane fireball'ım var. Şunu da al. Herife e, bir bomba atacak. Ben onun base'e giderken bomba atacak o kesin. Uyt! İşte bu. Tamam. Bir şey deneyeceğim hemen acilinden. Ondan sonra atlayacağım. Bak bir şey deneyeceğim. Malzemelerimi atıp atlayacağım. Çünkü inviz oldu, o bana doğru gidiyor olabilir. At bunları. Atla. Tamam. Base'ine dön. Bu invis jump alacak arkadaşlar. Base'imizde bir tur ee, şey geliştireceğim. Tuzak geliştireceğim. Baktım göremedim herifi. Şu. Şu. Hemen şu, şunları ver. Şunları ver. Şunları ver. Ulan bu arada şey... Aa ne yaptım? Tamam tamam, sıkıntı yok. Bu arada demir kılıç varken bir demir kılıç daha almışız. İki. Şunu ver. Şunları ver. Biraz daha. Biraz daha ok. Tamam, abarttım sanırım da. Abi e, şimdi. Herif bana gelmesi için birazdan bomba alsam ya. Gördüm herifi bu arada, ortaya geliyor. Tamam abi bir saniye, hırsımıza yenik düşmeyelim. Dörde de ne yapayım biliyor musun? Bir koruma daha gelişti. Korumam hiç yokmuş. Oha. Oha artık. Yalnız ortayı topladı, bu inci minci alacak ya. Koruma. Bir de hızlı vurmayı geliştirelim. Bir bomba daha alalım. Bir altı elma daha alalım. Altı elmayı bir tık abarttık herhalde de var yani, şey var, altın var, sıkıntı yok. Aha G G mi? Ne? Herif kendi düştü lan. altı kille al abi. Al. Bu sefer de altı kille ben liderim. Ne? Ben mükemmel mi oynamış oldum? Tamam bu oyun biraz güzel oynadık da.
O kadar da önemli değil bence. Arkadaşlar bugün yine iki part, yine iki tane güzel win. Ee, videolar çok kısa geliyor olabilir ama iki part atıyorum arkadaşlar. O yüzden bence idealdir. Yani daha üstüne çıkarız, şey yaparız ama bu aralar en azından şu sistemi oturtana kadar, e, biraz alışana kadar bu şekilde olsun. Abi yine ilk girişim. Yine yani hiç deneme, böyle başka oyun falan araya bir oyun falan yok. iki part iki win. Önceki videoda sanırım iki part iki win'di ve ikisi de çok iyi winlerdi. Bilmiyorum, peş peşe oynadığımız zaman el falan fe-, fena ısınıyor ve düşünseniz arkadaşlar video dışı hiç oynamıyorum. Hani yakında canlı yayın falan yapabilirim zaten. Twitch kanalımızı biliyorsun. Twitch nokta tv slash Ali Deniz Şenpotuk. Orada belki canlı yayınlarda biraz Bed Wars e, şeyleri yaparız. Antrenmanlar, ama onlarda da akşam oynuyoruz ve fena lag oluyor arkadaşlar. Bu performanslar çok zor. Mesela ben akşamüstü canlı yayın açsam, çok açtığım oldu Bed Wars. Abi bir ara bir kere dokuz oyun attık, yedi falan galibiyet almıştık canlı yayında. Akşam oynadığımız zaman dokuz oyun at, yedi tane mağlubiyet alırsın. O derece e, şey oyun lag oluyor, o kadar oynanmıyor ama sinirlenmezsek e, oynanır diye düşünüyorum, bilmiyorum. Arkadaşlar eğer Bed Wars'lardan keyif alıyorsanız ve bu videodan keyif aldıysanız o güzel killer için falan videoları beğenmeyi unutmayın. Oy dur. T N T'yi zıplayacaktım. Diğer videolarda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.